Arkadaşlar, Alanya'nın değil, Antalya'nın değil, Türkiye'nin nabzını tutan 3 tane burada arkadaş var. Kendimi de adamdan saydım. Neyse, önemli değil. ADT Garaj'ın sahibi, önemli design grubunun sahibi Yusuf Bey. Burada da Cebeci Oto'da parayı sayan muhasebe müdürümüz Nihat Bey. Arkadaşlar, parayı gören asıl bu. Burada da ustaların ustası Ekrem Bey duruyor. Hanımefendiyi hiç göstermiyor. Çok güzel olduğu için canımı sıkabilir. Evet, şimdi şöyle bir durum var. Ben bir tane TikTok gördüm, YouTube'da şey gördüm. Bir tane amcaoğlu. Amcaoğlu dedim, amcaoğlu bakma, amcamın oğlu değil ama bir amca ve bir Fiorino'yu, bir fiyatı falan göstererek diyor ki işte bu ibnelere diyor, bu ibneler 20 bin lira fiyatlarını arttırdılar arabaların diyor. Bunların hepsini anasını ağlatacağız diyor. Hepsine çakacağız bunları diyor. İşte diyor tırlarla dolu sıfır arabalar geldi diyor. İşte bu yüzden bu ibnelere kesinlikle gözdağı vermeyin. Bunları koyacağız birazdan diyor. Bakın bekleyin diyor. Saatimiz kaç oldu bilmem ne falan diye bir şey yapmış. Arkadaş, bu kadar cahil olunur mu? Yani bazen ülkenin bazı hallerine hiç şaşırmıyorum. Piyasada paranın değeri düştüğü için mecburen piyasa o ikinci elden arttırdı değil mi?
Aynen öyle.
Sıfır arabalar satılamadığından dolayı falan. Senin bunu bir Türkiye'de bir şeyin sonradan ucuzladığını gördünüz mü?
Hayır.
Gördün mü abi? Gördüm. Yani oradaki araba sahibine laf ediyor. Oradaki araba sahibine laf ediyor. Ekonomiye bakmıyor. Oradaki araba sahibine laf ediyor. Fabrikalar açılmamasına, kapanmamasına bakmıyor. Hani hangi kafada bunlar ne yiyor ne içiyor onu sormak istiyor. Bunlar ne yiyor ne içiyor abi?
Bunlar ne yiyor? Abi bunlar artık taş yesin.
Taş yesin bunlar. Bu nedir ya?
Artık paranın değeri kalmadı.
Hani Allah'ım yarabbim abi, akıllı adam istiyorum. Bak bu adam akıllı. Bu adam öyle bir akıllı ki hem kendi para kazanıyor hem başkasının parasını kazandığı paradan 1 dolar 1 dolar alıyor. Şu an bak BMW almış bak. BMW almış ha. Öyle miydi? Nasıl öyle bir şey yok. <laughs> Şaka, öyle bir tutar bir sene. Ama öyle bir şey var biliyor musun? Bankalarda böyle sen mesela soygun yapar mısın hiç bankaya girip silah sen yapamazsın, beceremezsin. Boyun uzun çünkü. Yapamazsın.
Her türlü yakalarım.
Ben yapamam. Yani, hayır biliyorsun. Bak boy uzun olanlarda elektrik direği gibisin ya. Sen çok akıllı, çok zeki olmak zorundasın. Kıçı yere yakından korkacaksın derler ya. Senin kıçı yere yakın değil. Hatta yere hiç bağlantın yok. O derece havada duruyor. He. Sonuç <laughs> itibariyle arkadaşlar neye gelecektim? Soygun nasıl yapılıyor şu devirde biliyor musun? 1 dolar deyip bir sent çala çala bankalardan ve bilgisayar bunu fark edemiyor. Bak bilgisayarın fark edemediği hackerlar var. Bir sent çala çala arkadaşlar bu adamlar trilyoner oluyor. Bir tane Himalayalarda He, Ferrari falan biliyor.
Lamborghini'ye biniyorlar, Ferrari'ye biniyorlar.
Himalayalarda gittiğimde tatile, Himalayalara gittim ben. Tatilde bir tane adam gördü. Bana bu çak dedi. Ben sana bunun bir trilyonu falan vereyim dedi. İşte bende de şey yok. Mide yok. Yapamıyorum. Şey, hanım da dedi ki niye yapmıyorsun? Bir kereden bir şey olmaz. Yani böyle saçma şey. Ben şey, ya boka sarıyor muhabbet, kapat.